Az daha kayıp düşüyordum. <laughs> Yerde ıslak. Evet arkadaşlar merhaba. Yazdan çıktık. Deniz, güneş, kum saçlarımızı mahvetti. E, tabii ki de ben platin boyadığım için saçlarımı bir tık da tabii ki yıpranıyor. Ama gerçekten çok uzadı yani. Bayağı uzadı. H C'nin yağını kullandım. Bu H C'nin yağı çok güzel. Gerçekten arada sırada kullanıyorum. Müthiş bir yağ. İçerisindeki o bitkiler inanılmaz saçlarımı uzatıyor, hızlı dökülmesini önlüyor. İlk başta bunu sürdüm. Bir saat beklettim. Şimdi duşa girdim. Duştan çıktım. Ee, uzun zamandır kullandığım bir şampuan vardı. Swisoderm'in şampuanı. Bu dökülmeyi çok önlüyor. Gerçekten bunun içerisinde de bir sürü bitkiler var. Bu da e, muhteşem diyebilirim. Saçlarımı kurtaran bir şampuan. Ama maalesef yüz yirmi sekiz liraya aldığım bir zamanlar bu şampuan şimdi çok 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 yükselmiş. Fiyatı iki yüz küsürlerde falan. Farmasinin bir e, şampuanı, bunu da uzun süredir kullanıyorum biliyorsunuz. Bunu da hiç bırakamadım. Yedekte tutuyorum. Bununla devam ediyorum. Bu da çok çok iyi bir şampuan. Hem dökülmeyi önlüyor hem de uzatıyor. Saçlarımızın bakımına geldik. Saçlarımızın bakımında yine her zaman kullandığım Boom Butter. Boom Butter Hydra serisinin nem serisini. Yani şu an saçlarım o e, denizden falan çok kurudu. Güneş falan bayağı mahvetti saçlarımı. O yüzden neme daha çok ihtiyacım var. Bunu kullanıyorum uzun süredir. Bir miktar alıyorum. Saçlarım uçlarına şöyle dipten her yerine. Çok sıcak suyla saçlarınızı yıkamayacaksınız. Bu da çok zararlı. Şu tarak efsane. Tangle'ın inanılmaz. Uçlardan başlıyoruz. Asla dipten değil. Saçlarımızı yıpratmıyoruz. Ya bunu kullandığım zaman çok güzel kayıyor bakın. O kadar güzel taranıyor ki. Proxy'nin Hydra serisi gerçekten çok güzel taranıyor.
Tarağın kendi sesi. Saçlarımı e, koparıyor demeyin sakın. Ben e, çok soğuk havalarda kışın kurutuyorum saçlarımı. Ama yazın sıcak havalarda kesinlikle kurutmuyorum. Kendi haline bırakıyorum. Zaten çok çabuk kuruyor. Nemini de verdikten sonra saç kırılmalarını önlemek için Elsevin besleyici. Aslında kuruduktan sonra saçım uyguluyorum da şimdi size göstermek için. Sadece uçlarını hani hem besliyor hem kırılmasını önlüyor. Hafif uçlarına geçiyorum ben şöyle. Yeterli oluyor. Çok da güzel kokuyor. Harika bir kokusu var. Öyle jöle, köpük falan kesinlikle yapmam saçlarıma. Çok fazla ısı yapmam. Kendi haline bırakırım. Tüm kullandığım ürünler bunlar. Bir tarak daha var. Bu da neydi? Bu markanın da ama unuttum bu da. Ama çok güzel açıyor bu da. Islakken daha güzel açıyor. Yani daha çok şeye, Tangle'a çok benzetmişler bunu. Çok güzel bir ürün. Evet, saç bakımımız da bu kadar. Benim yaptığım ve kullandığım en favori, en iyi ürünler diyebilirim piyasadaki. Ve bunlardan sonuç alabileceğiniz ürünler. Tavsiye ediyorum şiddetle. Bunların hepsi bütün saç tiplerine ve bütün herkese gerçekten iyi gelecek ürünler. Fazla da bir şey kullanmıyorum, bu kadar. Ee, bir dahaki <laughs> videomda görüşmek üzere diyorum. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Ve artı beğenirseniz ve bu tür içeriklerin devam etmesini istiyorsanız bildirim zilini de açarsanız o zaman benim videolarımdan da sürekli haberdar olursunuz, attığım videolardan. Bu kadar saç bakımı. Bir dahakine de cilt bakımlarına gireceğim. Artık kış geliyor çünkü. Cilt bakımlarında neler yapmalıyız? Nedir? Ne kullanmalıyız? Bunları göreceğiz. <laughs> Görüşmek üzere diyorum bir dahaki videoda. Bye.